etkileri olacaktır.
Türkiye'ye gelen Mısır Dışişleri Bakanı Semih Şükri Ankara'da Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'yla bir araya geldi. Türkiye ve Mısır 11 yıllık bir aranın ardından ilk normalleşme adımlarını attı. Ankara'da buluşan iki bakan heyetler arası görüşmenin ardından basın toplantısı düzenledi. Burada basın mensuplarının soruları üzerine Libya konusuna da değinen Bakan Çavuşoğlu, Libya'nın istikrarını Mısır'la birlikte destekleyeceklerini vurguladı.
Bizim ilişkilerimizi yeniden canlandırmamızdan bu yana bölgeye olumlu etkilerinin olduğunu görüyoruz. Biraz önce Filistin davasından bahsettik. Bu konuda da aynı düşüncelerimiz aynı, tamamen örtüşüyor. Dolayısıyla Filistinli kardeşlerimizin hakları ve İsrail'e verilecek mesajlar bakımından da etkisini görüyoruz. Ayrıca siz Libya'yı örnek gösterdiniz. Libya'da aslında ilişkilerimiz soğukken biraz güvensizlik vardı. Yani oradaki faaliyetlerimiz hakkında kuşkular vardı, eleştiriler de vardı. Ama diyalog başladıktan sonra aslında nihai amacımızın aynı olduğunu gördük. Yani ülkenin birleştirilmesi ve özellikle şimdi bir taburun, ortak taburun Doğu ile Batı arasında kurulması fikrini desteklediğimizi de ben bugün söyledim. Biz önümüzdeki süreçte Mısır'la beraber birleşik Libya ordusunu, güçlerini eğitebiliriz, güçlendirebiliriz. Ama önemli olan şimdi bu siyasi süreç. Siyasi sürecin de seçimin de iyi hazırlanması gerekiyor ve bir yol haritası üzerinde şimdi birlikte çalışma konusunda mutabık kaldık ve Libya'nın istikrarını birlikte destekleyeceğiz.
Suriye'nin siyasi sürecin canlandırılması gerektiğini belirten Çavuşoğlu, Türkiye'nin Suriye'nin toprak bütünlüğüne ve sınır bütünlüğüne olan desteğini her fırsatta söylediklerini dile getirdi.
Suriye konusunda da temel konularda tabii ki görüş birliğimiz var. Amacımız Suriye'nin sınır bütünlüğü, toprak bütünlüğü ve siyasi birliğidir. Ve siyasi sürecin canlandırılması gerekiyor. Biz Türkiye olarak her fırsatta Suriye'nin toprak bütünlüğüne ve sınır bütünlüğüne olan desteğimizi söylüyoruz. Herkesten daha fazla buna bağlıyız. Çünkü yanı başımızdaki komşunun içinde bulunduğu her şart bizi doğrudan etkiliyor. Tıpkı Libya'daki gelişmelerin doğrudan Mısır'ı etkilediği gibi. O nedenle bizim önceliğimiz burada da terörle mücadele olmalıdır. Ve insanların gönüllü bir şekilde, güvenli bir şekilde dönmesinin şartlarını oluşturmamız lazım.